Emeklilik için prim günü ve yıl şartlarını tamamlayıp yaşı bekleyen beş milyon kişi büyük bir heyecan içerisine girdi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik'in talimatının ardından harekete geçen bürokratlar bu kişilerin mağduriyetini gidermeye yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Üzerinde durulan en önemli formül bu kişilerin daha düşük maaşla erken emekli olması. Yaşı bekleyenlerin çalışmıyorlarsa, eşi ya da çocuğunun sağlık yardımından yararlanamıyorlarsa gelir testi yaptırarak genel sağlık sigortası primi ödemesi gerekiyor. Bu kişiler erken emekli olunca genel sağlık sigortası primi ödemesine gerek kalmadan yeniden sağlık şemsiyesine kavuşacak. Sağlık giderleri çalıştıkları dönemlerde olduğu gibi Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanacak. Kısaca emeklilerin faydalandığı tüm haklardan da yararlanabilecek. Yaklaşık beş milyon kişi yapılan çalışmanın tamamlanarak hayata geçirilmesini bekliyor. Yaşı bekleyenlere daha düşük maaşla erken emeklilik getirilmesi halinde şartlarının nasıl olacağı merak ediliyor.